Arkadaşlar merhaba. Bugün E Devlet üzerinden engelliler için kimlik kartı başvurusu nasıl yapılır konusunda bilgiler vermeye çalıştığım kısa bir video çekmeye çalışacağım. Umarım sizler için de önemli bir kaynak olur. Öncelikle E Devlet sistemine giriş yapıyorsunuz arkadaşlar ve arama çubuğuna engelliler için kimlik kartı başvurusu yazdığınız takdirde hemen aşağıdaki engelliler için kimlik kartı başvurusu linki çıkıyor arkadaşlar ve bu linke tıkladığınız zaman şu ekrana yönlendiriliyorsunuz. Burada kimlerin engelli kimlik kartı alacağına dair bilgiler var arkadaşlar. Bu hizmeti kullanarak sağlık kurulu raporu ile yüzde kırk ve üzeri engelli olduğunu belgeleyen ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan her birey Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerince verilen engelli kimlik kartı almak için başvuruda bulunabilir şeklinde bir açıklama var arkadaşlar. Burada yüzde kırk ve üzeri engelli raporu olan ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan kişilerin engelli kimlik kartı alabileceğine dair bir açıklama mevcut. Hemen açıklamanın altında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bilgi sisteminde önceden yapılmış bir başvurunuz bulunmamaktadır şeklinde bir uyarı açıklaması mevcut. Daha önce böyle bir başvuru yapmayanlar da çıkacak uyarı arkadaşlar. Eğer başvuru yapmadıysanız şu üst kısımda, sağ üst kısımda yeni başvuru butonu mevcut arkadaşlar. Bu ekrandan başvurularınızı da takip edebilirsiniz. Yeni başvuru butonuyla şu ekrana ulaşıyorsunuz. Burada engelli kimlik kartına ilişkin kişisel veri sorgulama ve araştırma izni bilgisi diye bir dilekçe oluşturuluyor arkadaşlar. Hemen dilekçenin altında hakkında başvurum ile ilgili konularda araştırma yapılmasına izin veriyorum diye bir seçenek var. Bu seçeneği mutlaka doldurmanız, işaretlemeniz gerekiyor. Zaten hemen altında bu şartı kabul etmediğiniz takdirde işleme devam edemezsiniz şeklinde bir ikinci uyarı daha var arkadaşlar. Bu seçeneği işaretledikten sonra devam et butonuna basarak şu alandaki kimlik bilgilerinize ulaşıyorsunuz. Burada engelli kimlik kartı başvurusu yapacak kişinin kişisel bilgileri yer alıyor. Fotoğrafı, kimlik kartı, adı, soyadı, doğum tarihi gibi kimlik bilgileri mevcut arkadaşlar. Şurada hemen bir uyarımız daha var. Kimlik kartınız basıldıktan sonra tarafınıza teslim edilmek üzere aşağıda girdiğiniz adrese gönderilecektir. Bu yüzden adres bilginizi doğru girdiğinizden emin olun diye bir uyarı mevcut arkadaşlar. Şu alandaki adresiniz otomatik olarak geliyor arkadaşlar buraya. Formu dolduruyor. Bu E-Devlet'teki kayıtlı ikametgah adresinizdir. Eğer bu adresinize kimlik kartınızın gelmesini istiyorsanız bu oradaki adres yeterli olacak. Fakat bu adresten, yani ikamet adresinizden başkaca bir adrese kimlik kartınızın ulaşmasını istiyorsanız hemen formun alt kısmında basılacak olan kartımın ikametgah adresimden farklı bir adrese gönderilmesini istiyorum seçeneği var arkadaşlar. Bu seçeneği işaretlediğiniz zaman size yeni bir adres bilgileri girebileceğiniz bir form oluşturuyor sistem. Burada adresinizi, ilinizi ve ilçenizi seçerek formu doldurarak ilerlemeye başlıyorsunuz. Gene ev telefonunuz ve cep telefonu bilgilerinizi de girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer cep telefonu bilgilerinizin de farklı veya değişti ise şuradan iletişim seçenekleri sayfasından cep telefonu numaranızı da güncelleyebiliyor, değiştirebiliyorsunuz. Son olarak arkadaşlar basılacak olan kartımın ikametgah adresimden farklı bir adrese gönderilmesini istiyorum seçeneği var. E, ikametgah adresimizden farklı bir veya şu formda e, belirttiğimiz ikinci bir adrese gelmesini istiyor isek buradaki seçeneği işaretleyip başvur butonuna basmamız gerekiyor. Daha sonra işlemi bitirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Burada verdiğiniz bilgilere istinaden engelli kimlik kartınız istediğiniz adrese ulaştırılıyor. Umarım e, faydalı olmuştur. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.